Çine'de bir incir bahçesindeyiz. Burada özel bir dikim tekniği kullanılıyor. Hep sayfamda paylaştığım çift sıra bir metre aralıklarla ve ağaçların arasında da bir buçuk metre mesafe var. Böyle eğik dikim yapılarak tellere sardırarak bir incir üretim bahçesi. Bursa siyahı dikimi yapıldı burada. Gördüğünüz gibi her yer ve burayı kim yaptı? Taner Bey yaptı. Hemen Taner Bey ile biraz konuşalım isterseniz. Taner Bey, tebrik ediyorum ben sizi.
Evet.
Harika bir bahçe var şu anda karşımızda.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, hiç ot yok. Bakın hiçbir <laughs> yerde ot yok. Taner Bey, evet, en önemli kısmı değil mi?
Ot da yok, zehir de yok. Yani kesinlikle organik.
Katkısız ilaçsız da ne olacak? <laughs> Tabii ki zehir de yok.
Evet. Evet.
Ee, Taner Bey, evet, nasıl başladı bu incir merakınız?
İncir merakımız Engin Hoca ile başladı, öyle söyleyeyim. Yani önce <laughs> önce onunla tanıştık.
Engin Hocam. <laughs> Evet.
Daha sonra böyle zaten bir projem vardı benim, yapmak istiyordum. Ve hem dinlenmek hem de yatırım amaçlı düşündüm. Hem de inciri seviyorum.
Evet, yemesini.
Yani evet, e, bir de şöyle bir olay var.
<laughs>
Az yerden bol ürün nasıl elde ederim?
Kesinlikle.
Yani olaya oradan başladık açıkçası.
Burası yirmi, yirmi, yirmi beş dönüm bir arazi ve yaklaşık yedi bin tane fidan var.
yirmi beş, yirmi beş dönüm ve yedi bin tane fidan var burada. Yani bu çok büyük bir rakam.
Harika.
Normalde elli dönüme bin, bin üç yüz fidan olur. Biz yirmi beş dönüme yedi bin tane fidan ektik.
yirmi beş dönümü. Evet, sık dikim, telli terbiye sistemleriyle e, gerçekleşmiş bir bahçe.
Yani evet.
E, Taner Bey'in de gerçek işi çiftçilik değil <laughs> ama güzel bir girişimci.
Evet.
Hele hele ta, katkısız ve ilaçsız yaptığı için daha da ilgimizi çekti.
En önemli konu aslında.
<laughs> Evet, önümüzdeki yıllarda incir alacağımız yerler belli oluyor.
Yani
<laughs> Çok teşekkürler.
her zaman bekleriz kesinlikle. Herkesi bekleriz bu arada.
Evet, herkese diyorum. <laughs> Görüşmek üzere, çok teşekkürler.